I try to keep a diary to let it out away from him. Maybe I should have searched your memory instead of
Ay! Kalktım kalktım. Ay.
watching the moon. I feel its pain till it go cold inside.
Kızım.
Eating my soul, you shattering.
Anne.
I love you, boy. You are my sin so hard to wipe out from me.
Niye tacımı taktın? Kızım bilmiyor musun ya, bugün kuzenlerin geliyor. Yani Badem mi? Evet, Badem geliyor. Ee, istersen sen de e, hazırlan, evet. E, on beş dakika içerisinde burada olacaklar. Her neyse ben gidiyorum. Tamam, oy. Düşme günümüz, pardon, düşme bayramımız kutlu olsun. Her neyse. Ben şuradaki tacımı alacağım. Evet, bunu alalım. Aldığımıza göre takabiliriz. Evet, taktım. Tabii benim şuradaki saçım yüzünden fazla güzel olmadı ama düzelteyim ben. Birazcık oldu diyebiliriz. Her neyse. Ay, gelecekler için doğrusunu söylemek gerekirse çok heyecanlandım. Ay, makyajımı da yapayım ben. Ah. Kardeşim de burada yatıyor. Fazla konuşmayayım da. Ben şuradan makyajımı yapayım. Ay. İşte. Kızım on dakika içerisinde geliyorlar. Ne güzel haber. Papyonum çıktı, yardım edecek yok mu?
All I remember, cold like December. She cries in the surface, still waiting for him to call her. But she should have known.
Ay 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 ay.
The call she felt was
Her neyse.
from his poison.
Benim de tacım çıktı. Of, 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 ne kadar sıradan bir aileyiz. Öf. Her neyse. Ah geldiler. Anne bakar mısın kapıya? Tabii kızım. Bunu söylemek için bana gelmene gerek yoktu. Tamam. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz bize. Ay hoş bulduk ya. Provamız vardı oyunculukla ilgili. Ee, yapamadım. Ee, o yüzden e, evet. Ee, size gelmek için. Ha tamam. Ee, özür dileriz bunun için. Yok pek sorun yok. Ee, zaten iptal ettirdik. Ha tamam o zaman. Badem sen nasılsın? İyiyim iyiyim. Boncuk Bey siz nasılsınız? İyiyim iyiyim iyiyim. Anne artık buraya gelebilirler mi? Tamam kızım geliyorlar. Tamam hadi. Ah merhaba ben Cips. Sanırım beni üç yaşından beri görmüyordun sen beni. Şu an e, sanırım e, senin on dört yaşına girmen gerekiyor. Evet on dört yaşındayım. Ha. Bu arada e, oyuncu benim ailenizde. Yani sıradan bir aile değiliz. Ben de daha on dakika önce ne kadar sıradan bir aile izlemiştim. Oyuncu olmana sevindim. Hah. Sadece beni kıskanıyorsun. Yalan atma lütfen. Yo bu gerçek. Hah, tamam o zaman ben gideyim. Hmm. Kolyem çıktı. Hadi görüşürüz. Bye. Merhaba. Şu an boynumu sıkan bir pavyon takıyorum. Merhaba. Merhaba ben Boncuk. Soyadım sence ne? Boncuk Angora. Kesinlikle hayır bilemedin. Nasıl be? Yani zaten ben yeni oluyorum. Ee, beni sadece e, üç yaşına gör beni e, üç yaşında görmemiştin sen çünkü. Sen beni beş yaşındayken görmüştün. üç değil. Ha. Ama Cips'i üç yaşındayken gördün. Ve benim soyadım Bilge. Bu yüzden Cips'in de soyadı oluyor. O değiştirmek istemediği için Cips Cips Angora ee, şey oluyor. Cips Angora Bilge. Her neyse ben gidiyorum. Bye. Merhaba. Badem merhaba dedem. Merhaba Badem. Hadi hemen oyun oynayalım. Öbürküleri boş ver. Tamam. Ben kaptım. Öf, bilgisayar oyunu oynamayalım hadi. Merhaba ben Katu. Anlamıyoruz. Ben anlıyorum. Sana tercümesini yaparım. Kulağına söyleyeceğim. Yoksa Türkçe bilmediğini sanacağım. Ha. Merhaba ben Katu. Anlamıyorum. Merhaba Katu. Gider misin? Oynama. Evet olur, oyun oynarız. Tamam. Heh, tamam. Ben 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 Limon. Merhaba Limon. Oo. Evet oynayalım. Tamam. Niye herkes aynı şeyi söyleyip duruyor? Tatam da dondu dedim. Tamam hadi sen tamam şöyle. Yes tatın. Tamam hadi. Evladım. Ben de... Evlatlarım. Bu ne ya? Evlatlarım garip bir şey beni karşıladı. Bu ne söyler misiniz? Ha! Benim sıçramam gerekiyordu. Of! Of! Ya çocuklar sayamıyor, nasıl saklambaç oynuyorlar ben de anlamıyorum ya. Ben de ya.
Her neyse. Evladım gözlüğümü takar mısın? Hiçbir şey göremiyorum da. Evladım neredesin? Evladım taksana gözlüğümü. Evladım al gözlüğümü al al. Alsana. Bak gözlüğüm bu gözlüğüm. Of tamam. Takıyorum sana. Sağ ol evladım. Merhaba Viola evladım. Benim ismim Ateş. Çocuğum yine gözlüğüm çıktı. Takar mısın? Tamam. Anneme vereyim. O götür. Tamam. Nereye gidiyoruz acaba? Sanırım gözlüğü kırıldı. Hadi benim gitme saatim sanırım. Kızım Badem gitme zamanı. Evet öyleymiş. Görüşürüz. Bay bay. Evet arkadaşlar bir videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. L P S Kacı T V kanalına abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hızlı söylüyorum arkadaşlar çünkü e, sanırım biraz uzun bir video oldu. O yüzden sizi tuttuysam özür dilerim. İzlediğiniz için o yüzden çok teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.